Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber etkinlik dördün çözümünü gerçekleştireceğiz. Etkinlik dördün sorularına hemen bakalım neler varmış. Etkinlik dördün ilk sorusunda aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız diyor. Şimdi aşağıdaki cümleye baktığımızda diyor ki karbonhidratlar şeker sayılarına göre ayrılırlar. Evet, karbonhidratları ben şeker sayılarına göre ay- ayırdığımda monosakkaritler diyeceğim. Sığmadı. Daha sonra disakkaritler diyeceğim. Ve son olarak polisakkaritler diyeceğim ki ben zaten monosakkaritler, polisakkaritler ve disakkaritler, yani tek şekerliler, çift şekerliler ve çok şekerler olmak üzere ayırıyorum. İkinci soruya baktığımda monosakkaritler üretiminde kullanılmaz diyor. Buradaki monosakkaritlerden bahsettiği aslında riboz şekerinden ve deoksi riboz şekerinden bahsediyor ve bu monosakkaritler ne üretiminde kullanılmaz? Enerji üretiminde. Peki neden kullanılmaz? Çünkü bunlar yönetici moleküllerin yapısına katıldıkları için ne yapıyorlardı? Enerji veremiyorlardı. Monosakkaritlere izomerdir diyor. İzomer olan monosakkaritler kim arkadaşlar? Glikoz, galaktoz ve fruktoz. Bu üçü birbiriyle izomer. Neden? Çünkü üçü de altı karbonlu heksozlardı. Hatta genel formülü de C altı H on iki O altı idi. Hayvansal depo polisakkaritimiz kim? Hemen bir kalem değiştirelim. Hayvansal depo polisakkarit glikojendir. Bitkisel depo polisakkarit nedir peki? O da nişastadır. Yapısında azot bulunan polisakkaritimiz tabii ki de kitindir. E, nokta nokta molekülü hayvan, arke ve e, bakteride depo polisakkariti demiş. Tabii ki de kim? Glikojen hayvanda, bakteride, mantarda ve arkebakteride depo polisakkarittir. Karbonhidratlar enerji verici olarak kaçıncı sırada kullanılıyorlar? Birinci sırada kullanılıyorlar. Enerji verimi olarak ise, yani en fazla enerji vermek anlamına baktığımızda ise üçüncü sıradalar. Karbonhidratlar hücre yapısına katılmada peki kaçıncı sıradalar? Üçüncü sıradalar. İlk sırada kim var? Proteinler, yağlar, karbonhidratlar bulunuyor. Disakkaritler ve polisakkaritler oluşurken birbirleri arasında glikozit bağı bulunuyor. Laktoz molekülünün yapısında ne var peki? Glikoz zaten olmazsa olmaz. Glikozun yardımcısı kim bu noktada? Galaktozdur. Yani glikozla galaktozun dehidrasyonu sonucu oluşacaktır. Evet, şimdi ikinci kısma hemen bakalım.
Aşağıdaki kelimelere uygun yerlere yazarak kavram haritasını tamamlayınız. Şimdi ben kavram haritasını tamamlamak istiyorsam bakalım nasıl tamamlayacağım. Hemen şurada bir altı karbonlu şeker, hemen şurada bir e, kan şekeri gördüm. Şuraya bir glikoz diyor, hemen yazalım. Önce bakalım beş karbonlu şekerler. D N A'nın yapısına katılan kim? Deoksiriboz şekeridir. R N A'nın yapısına katılan kim? Riboz şekeridir. Tabi bunları o esnada çıkaralım. Şuradan ribozu çıkaralım. Deoksiriboz nerede? Hemen şurada. beş karbonlu şeker tek şekerlilerin adı ne peki? E, monosakkaritler tabii ki de tek şekerlilerin adı. Şuraya monosakkarit yazalım. Hemen onu da çıkardım. Hemen bakıyorum altı karbonlu şekerleri oluşturuyor. Biz bunlara ne diyoruz? Heksozlar diyoruz. Heksozlar öncüllerde var mı? Yok. Karbonhidrat çeşitlerinden altı karbonlar oluşur diyor. O zaman bunlar nedir? Disakkaritlerdir. Disakkarit çünkü yan tarafta bakın ne var? E, disakkaritlerin çeşitleri var. Şıklarda disakkarit olması lazım artık. Evet, buldum. E, bakıyorum süt şekeri, çay şekeri ve arpa şekeri var. E, burada arpa şekeri diye nitelendirilen kim? Maltoz arpa şekeri olarak nitelendiriyoruz. Laktozu süt şekeri olarak nitelendiriyoruz ve sükrozu ise çay şekeri olarak nitelendiriyoruz. Sükroz, laktoz ve kim gidecekti? Galaktoz. Ee, özür diliyorum. Galaktoz değil, e, maltoz gidecekti. Şuradan şu galaktozu bir silelim, onu kaldıralım. Sonra devam ediyorum ben. Kalemimi alayım. Sonra devam ediyorum bakın nitelendirmeye. Burada altı karbonlu süt şekeri kim? altı karbonlu süt şekerimiz bizim galaktozdur. Hemen galaktozu da alayım şöyle. Galaktozu da sildim. Devam ediyorum. Meyve şekeri dediğimiz kim? Tabii ki de e, fruktoz bizim meyve şekerimiz. Hemen fruktozu da silimini gerçekleştirdim. Ve bir diğer meyve şekeri ya da kan şekeri diye nitelendirilen kim? Glikoz. Onu zaten aşağıya da yazmıştık. Sonra devam ediyorum. Kompleks şekerler dediği kim? E tabii ki de polisakkaritler. Hemen şuraya polisakkaritlere yazıyorum. Polisakkaritler. Hücre bitki duvarının yapısına katılan kim? Selüloz. Bitkisel depo şekeri kim? Tabii ki de nişasta. Hayvansal depo şekeri kim? Tabii ki de glikojen. Ve eklem bacaklılarda oluşan kitindir. Bakın glikojen, nişasta, selüloz ki kitin yazılmamış. Onu da hemen biz şöyle ekleyelim. Kitindir. Ve böylelikle son kısma gelmiş olduk arkadaşlar. Kavram haritasını bu şekilde tamamlıyoruz. Aşağıdaki soruların yanıtlarını tablodan işaretleyiniz. Arpa şekeri olarak bilinen kimdir? Tabii ki de maltozdur. O zaman buraya ne yazacağız? A yazacağız. Heksozların kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olması hangi kavramla ifade edilir? Tabii ki de izomerle ifade edilir. Bakıyoruz, evet, G harfini hemen yazıyorum.
Meyve şekeri olarak bilinen fruktozdur. Hemen onu da şöyle şuraya D diye yazalım. Glikoz artı fruktoz sükrozu oluşturur. Onu da hemen şöyle şuraya yazalım. Devam edelim. Sükrozu, maltozu, fruktozu çıkarmıştık. İzomerlik de çıkmıştı. Süt salgısında bol miktarda bulunan disakkarit. Disakkarit dediği için laktoz. Şöyle şuraya H'yi yazıyorum. R N A ve A T P'nin yapısına katılan şeker riboz şekeridir. Hemen şöyle şuraya B yazıyorum. D N A'nın yapısına katılan pentoz şekeri deoksiribozdur. Hemen F'yi yazıyorum. Kan şekeri olarak bilinen monosakkarit tabii ki de glikozdur. Şuraya da C şeklinde yazıyorum. Evet arkadaşlar, etkinlik dördün burada sonuna geldik. Birazdan pekiştirme dörtte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.